Hadi gelin size yeni Volkswagen Amarok Aventura 4 Motion'ın sevdiğim 5 özelliğini göstereyim. Gerçekçi görünüyor. Yeni Volkswagen Amarok V6 4 Motion Aventura ile karşı karşıyayız. Yeni tasarımıyla gerçekten dediğim gibi çok böyle şey görünüyor. Şekilsel duruyor. Böyle kano gibi duran böyle ön ızgarası parça parça iki parça edilmiş. Gerçekten V6 logosu çok güçlü olduğunu belli ediyor. IQ Light LED Matrix farlarıyla ve LED'siz farlarıyla gerçekten çok güzel görünüyor. X formlu burada tamponu var. Burada şöyle bumerang gibi görünen, hatta çekiç gibi, kumpas gibi görünen tasarım var. Sis farı tasarımı. Burası dediğim gibi kano tekne gibi görünüyor. Yeni Volkswagen logosu. Ön tarafta Night Vision özelliği var. Onu daha sonraki videolarda anlatacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni Amarok yazısı. Evet, gerçekten çok güzel. Krom kaplı LED böyle farlı, sinyal farlı böyle krom kaplı yan aynalar var. İç mekanı bu şekilde. Ondan sonra çekiş modları var. Şöyle göstereyim. Kum. Ondan sonra 2H, 4H, 4A, 4H, 4L. 4 çeker oto, 4 çeker düşük, 4 çeker yüksek ve 2 çeker yüksek. Ve DSG şanzıman var. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Tablet gibi görünen şu multimedya ekranı. O da gerçekten çok güzel. Yeni direksiyon simidi. İki parça açılan airbag böyle yazılı böyle torpido gözü var. Yeni tasarım var burada. Yeni malzeme kalitesi. Yeni döşemeler. Arka koltukları da bu şekilde. Onu da tabii karartılmış arka camla beraber gerçekten çok güzel duruyor. Krom kaplı kapı kolları var. Anahtarsız giriş çalıştırma var. 360 derece kamerası var. Onu da arkadan şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekçi görünen böyle tasarımıyla gerçekten çok şık duruyor Amarok Aventura. Yeni yükleme alanı sürgülü, kayarlı. İsterseniz buraya half top şey yapabilirsiniz veya soft top mı deniyor. Böyle kamyonet gibi kapalı kasa da yerleştirebilirsiniz. Yeni Volkswagen logosu. Buradan açabiliyorsunuz. Buradan da kilitleyebiliyorsunuz. Amarok damgasıyla vurulan böyle yeni yazı. 4Motion ve V6 yazıları var. Ve şey var burada, geri görüş kamerası. Evet. Araç bu arada 3.0 litre V6 motor olmuş. Hatta 4 litreye yakın motor kapasitesi var. Maksimum verilerini söylüyorum arkadaşlar. 330 beygir güç ve sıkı durun. 550 Nm torku var. Gerçekten çok yüksek beygir güçlü araba. Hayvan gibi araba. Ve buna kancayı taktığın zaman römork frenli 750, ay römork frensiz 750, frenli 3500-4000 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Yani bunu arkaya yat bile çekebilirsiniz. Yeni Territory lastikleri var HT Goodyear'ın. Gerçekten çok güzel offroad lastikleri var. Ve yan basamaklarıyla arabaya hiç zorlanmadan binebilirsiniz. Şurada koruma Şeyleri var, böyle tutunma barları var. Gerçekten çok güzel. İlerleyen günlerde bunun detaylıca testini çekeceğim. YouTube'a kanalına koyacağım, yayınlayacağım. Evet, gerçekten bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Ve eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve çan simgesini tıklayarak da yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Evet, dediğim gibi ilerleyen günlerde bunun detaylı testini sizlere anlatacağım. Takipte kalın.